Belediye Başkanı Melih Gökçek, Sarkozy'yi uğurlarken sakız çiğnedi.
Sarkozy Ankara'ya geldi, Gül ve Erdoğan'la görüştü. Havaalanından ayrılırkense kendisi fark etmedi belki ama küçük çaplı bir protestonun hedefi oldu. Protestoyu yapan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'ti.
Uçaktan inerken Sarkozy sakız çiğneyerek indi. Hatta bir ara durakladı, etrafa baktı, sakızını çiğnedi. Ondan sonra mangayı selamlamadan devam edip gitti. Açıkça söyleyeyim, çok ağrımıza gitti.
Gazeteciler aprona alınmadığı için o anın görüntüsü kimsede yoktu. Sarkozy gün boyu temaslarına devam etti ama o görüntü Gökçek'in aklından çıkmadı. Akşam yolcu etme saati geldiğinde ise sakızı hazırdı.
Bizim de cevap vermemiz lazım diye durumdan vazife çıkartıp ben de kendisini sakız çiğneyerek yol çektim. Hem arabadan inerken sakız çiğnedim, hem uçağa bindirirken sakız çiğnedim, hem de arkasından el sallarken sakız çiğnedim. Hiç olmazsa bir daha bir başka ülkeye karşı böyle saygısız davranmaz.
Melih Gökçek kendisine pek çok teşekkür ve tebrik mesajı geldiğini de söyledi.